Arkadaşlar bu güzel arkadaşlar. İkisini karıştırınca ne olacak? Grex mısırlı ve Grex daha baharatlı. Bakalım Muhammed var yanımda, bir de Kerem Türk. Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Bunu açalım. Ben bunu açtım. Bekleyin, kamerayı nereye koyabilirim arkadaşlar? Kamerayı bu tam böyle çekmiyor. Tamam, böyle çekiyor. Üçünüzü de çekiyor şu an. Üçünüzü. Şimdi arkadaşlar ilk önce siz de denemek istiyor musunuz?
Bir tane daha verelim. Muhammed bir tane daha aldı. Evet.
Tamam, hadi bakalım.
Ben
Nasıl olacak çok merak ediyoruz arkadaşlar.
mısırlı'dan iki tane daha alacağım şimdi çünkü Muhammed bir tane daha aldı şimdi.
Tamam, hadi al.
Bir tane alma ya.
Evet, biz bundan da alın. Bundan da alın.
İki tane alacağım.
Evet arkadaşlar.
Sen de iki tane al, ben de.
Tamam, herkes iki tane alsın bundan bundan. Bakalım ne olacak.
Hayır Muhammed, biz bunu aldık ya.
Bundan da alın. İki tane. Çünkü bakalım nasıl tadı olacak.
İki tane. Aynen beyler.
Evet arkadaşlar, beyler iki mısırı da karıştırdık. İki tane yiyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Yiyorum. 1, 2, 3.
Dur lan.
İğrenç bir tat oluyor.
Nefis.
Değişik bir tat. Aa, bir de benim o bir de.
Nefis ama güzel.
Aa, bir de benim o.
Ben daha yiyebilir miyim?
Hı.
Alabilir miyim?
Ama bir tane çünkü az kaldı.
Tamam. Evet arkadaşlar, ben de yiyorum.
Kaç tane kaldı? Hadi zaman gel hadi. Muhammed hadi bir tane daha alayım.
Hı hı.
Hmm.